Haliyle benim kilom biraz fazla olduğu için hafif bir esneme olabiliyor ama harici bir sorun yok. Yaklaşık 3 yılı geçti bir süredir evliyim. Allah bana bir evlat nasip ederse hep bunun planını yapıyordum. Yani ona bir manevi bir hediye vermem gerektiği böyle bir bende zorunluluk hissediyordum. Yaklaşık 1-2 ay sonra da eşim doğum yapacağı için bir hazırlık yapayım dedim. Bunu daha önceden kafamda tasarladım. Bir ölçü falan çıkarmadım. Direkt burada evde bunun videosu da var zaten internette gördüğünüz gibi. Gelişi güzel bir şekilde <laughs> tasarlayarak yaptım yani. Yaklaşık olarak 2-3 boy boru, 25-30 arası bir T dediğimiz malzemeden yaparak o şekilde hallettim yani. Bunu normal işten sabah işe gidip akşam geliyorum. Akşam geldiğimde makinalarımla, malzemelerimle geldim. Buraya oturdum. Yaklaşık olarak 2,5-3 saat sürdü diyebilirim. Ben bunu internete atınca hani insanlar şöyle demesin. Burada bir olay var, bir şey üretilmiş ama bu ne kadar sağlam. Evet, bu süs için mi yapılmış, ne için yapılmış diye bir düşünce olmasın diye yaklaşık olarak ben 56-57 kilo falanım. İçine de girdim. O şekilde bir paylaşımım oldu. Yaklaşık olarak TikTok'ta 1 milyon 600 kişiyi falan geçti. Instagram'da öyle. Bazı haber kanalları, internet haber kanallarında yani binlerce kişinin izlediği bir video oldu. Bu videodan sonra çok ulaşan oldu, çok mesaj atan oldu, isteyen oldu ki birkaç tane ben çok vakit bulamadığım için gündüzleri, akşam daha çok birkaç tane böyle özel sevdiğim insanlara yapıp gönderdim, kargoladım da oldu. Bunlar internette birçoğu yorumlar da şu şekilde geldi. Yani bunun içine sıcak su hattı bağlasak da sıcak su beşiği olsa, bununla alakalı bana iş teklifi de geldi. Bazı şehirlerden bunu biz yapalım, bunu üretelim, beşikçi olalım gibisinden. Yani bir şey olacaksa, Allah nasip edecekse onu ilk ben yaparım zaten. Yani ben bu beşiği veya herhangi bir beşiği, ürettiğim bir beşiği, onun olayı şöyle olur. Bir peteğin önüne koyabiliriz onu. İçine, sadece içine çocuğun yattığı bölüme de su bağlayabiliriz. Sıcak su hattını bir yönünden verip diğer yönünden normal petekmiş gibi çalıştırabiliriz. Ama bunun sıkıntısı şu olur. Bunu taşıması veya da bir başka yere getirmen için tekrardan petekten kurulum yapman gerekir. Bu da bir normal bilmeyen bir kişi için yapabileceği bir şey değil zaten.